Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgar gülü poğaça tarifimde karşınızdayım bugün de. Çocukların çok sevdiği rüzgar gülünü poğaça olarak görmeleri emin olun çok hoşlarına gidecektir. Misafirlerinize ikram ettiğinizde de masanızda şık bir şekilde yerini alacaktır. Hemen malzeme listemi sayıyorum. Hamurum için gerekli olan malzemeler bir buçuk su bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket instant maya, bir adet yumurta sarısı ve beyazı ayrılmış, sarısını üzeri için kullanacağız. bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı yoğurt ve beş su bardağı unum var. İçi için ise sosis ve beyaz peynir kullanacağım ben. Sizler dilediğiniz malzemeyi de kullanabilirsiniz. Hamurumu hazırlamak için yoğurma kabıma öncelikle ılık sütümü, toz şekerimi ve instant mayamı alıyorum ve çırpıcı ile maya eriyene kadar çırpıyorum. Mayamın tamamen eridiğinden emin olduktan sonra içerisine geriye kalan malzemelerimi ilave ediyorum. bir çay bardağı sıvı yağ, yumurta akı, tuz ve iki yemek kaşığı yoğurdumu ilave edip bütün malzemeleri çırpma telimle güzelce tekrar çırpıyorum. Sıvı malzemelerimin hepsini güzelce çırptıktan sonra içerisine beş su bardağı unumu ilave ediyorum ve yumuşak bir poğaça hamuru elde edinceye kadar hamurumu güzelce yoğuruyorum. Hamurumuzu en az beş on dakika güzelce özleşene kadar yoğuralım lütfen. Hamurumu beş on dakika boyunca güzelce yoğurdum. Şimdi kapağını kapatıyorum ve ılık ortamda bir saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumu bir saat kadar mayalandırdım. Şimdi şekillendirmeye geçiyorum artık. Ben hamurumdan küçük parçalar alıp o şekilde şekillendirdim. Siz dilerseniz hamuru ikiye üçe bölüp büyükçe bir parçayı oklava veya merdane yardımıyla açabilirsiniz ve o şekilde de şekillendirebilirsiniz. Kare parçalar elde ederek bıçakla da kesebilirsiniz. Ben bu şekilde tek tek yaptım. Gördüğünüz gibi öncelikle elimle biraz açtım. Daha sonra böyle bir kalıpla kare bir parça elde ettim. Daha sonra kare e, hamurumun köşelerine böyle çizikler atıyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra içerisine birkaç tane sosis dilimi ilave ediyorum ve köşelerinin her köşesinden birer tane parçayı alıp üst tarafta birleştiriyorum ve elimle bastırıyorum buranın yapışması için güzelce. Bu şekilde rüzgar güllerimi oluşturuyorum.
Rüzgar gülünü yapmak için kestiğimiz kare parçayı illa bir kalıpla kesmenize gerek yok. Bıçak veya kesici yardımıyla da kesebilirsiniz. Ee, dediğim gibi büyük bir e, beze alıp hamurdan büyükçe açıp yine kare parçalar elde edip mantı keser gibi düşünün. Büyük büyük karelere kesip o şekilde de rüzgar gülleri oluşturabilirsiniz. Ben size göstermek için bir tane de kesiciyle kestim gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde rüzgar güllerimi yapmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kesiciyle kestiğim kare hamurum da gayet düzgün bir şekilde oldu. Bütün hamurumu bu şekilde yapıp bitireceğim. Bütün rüzgar güllerimi hazırladım gördüğünüz gibi ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime dizdim. Bir adet ayırmış olduğum yumurta sarımın içerisine bir yemek kaşığı su ilave ettim ve incelttim. Kolay süre, sürülebilmesi için. Daha sonra poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Üzerine ben susam serptim ve siz dilerseniz çörek otu veya haşhaş tohumu serpebilirsiniz. iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında pişireceğim daha sonra poğaçalarımı. Ondan sonra yemeğe hazır. Gördüğünüz gibi şekilleri çok güzel oluyor. Ee, çok da lezzetli bir poğaça tarifi oluyor. Mutlaka deneyin diyorum. Yapmak isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Lütfen bana destek olmak için videoma yorum ve beğeni bırakmayı, kanalıma da ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.